Isırgan otlu peynirli pide yapıyoruz.
Önce mayayı aktifleştireceğim. Bir paket kuru mayanın yarısını koydum. 3 kaşık ılık süt koydum ve bir tane de şeker koydum. Bunun aktifleşmesi için birazcık bekleteceğim. Unumuzu aldık kabımıza. Ben 2 bardakla yapacağım. 2 kişiyiz çünkü.
1 çay kaşığı kadar tuzumuzu koyduk.
Unumuzun ortasını havuz gibi açtık. Önce tuzu karıştıralım. Mayamızı içine ekledik. Karıştırıyoruz. 2 bardak una bir su bardağı su koyuyorum. Bir su bardağını tamamlarsa veya daha fazla bakacağım burada yoğururken. Tam ölçü suda veremiyorum kıvamına göre. Yavaş yavaş yedirerek yoğurmaya başlıyorum.
Ele yapışmayacak bir hamur kıvamına gelinceye kadar yoğuracağız. Hamurumuz oldu. Üzerini streçleyip 1,5 saat kadar bekleyeceğiz. Hamurumuz 1,5 saatte mayalandı.
Tezgahı unluyorum biraz.
Hamurumuzu tezgah üzerinde yuvarladık ve 4 eşit parçaya böldük.
Bezelerimizi ayırdık. Bir tanesini alalım. Onların üzerini kurumasın diye şöyle kapatıyorum.
Pidemizin içini hazırlıyoruz. Öncelikle ısırgan otlarımızı birkaç dakika haşladık. Püre haline getirdik. Suyunu sıktık. Lor peynirimizi rondodan geçirdik. Krem peynir haline getirdik. Onları birbirine karıştırıyoruz. Bir miktar pul biber, biraz tuz ekliyoruz. Pidemizin içi hazır. Arkadaşlar pidemizi, hamurumuzu hazırlıyoruz. Tezgah üzerine bir miktar unumuzu serptik. Pide şeklinde pidemizi açıyoruz. Daha sonra da üzerine malzememizi eşit miktarda yayıyoruz.
Yutkunuyorum şimdiden. Kenarları üzerine kıvırıyoruz.
Hı hı. Aferin kız.
Baban da mı pideciydi ha? Oldu mu diyorsun?
Siz bu pideciliği nerede öğrendiniz Leyla Hanım?
Babamdan.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Ama iyi öğretebilmiş mi diyorsun?
Ya işte birazcık öğrenmişim.
Neyli pide yapmıştık daha önce, vardı bizim şey pide videomuz.
Tavuklu yapmıştık.
Ha.
Pidelerimizi hazırladık. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine pidelerimizi diziyoruz.
Pidelerimizin kenarına yumurta sarısı sürüyorum. 200 derecede hamurların üzeri kızarıncaya kadar fırında kalacak.
Fırından çıkan çıtır çıtır pidelerimizin kenarlarını tereyağıyla yağlıyoruz. Afiyet olsun, çok lezzetli mis gibi pideler.